Marvel'ın 5. aşamasında Thanos'tan çok daha güçlü 5 kötü dostumuz bizlerle birlikte olup ortamın içinden geçebilir. Evet, Marvel'ın ilk 3 aşaması yani Infinity Saga 20 küsür filmi tek bir yapım ve hikayede birleştirerek büyük bir olay gerçekleştirmişti. Ki karşımıza çıkardıkları kötü bir karakter olan Thanos bile o kadar başarılı bir biçimde aktarıldı ki üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen o da gündemden düşmek bilmiyor. Her neyse, anlam veremediğimiz nokta bu 4. faz nereye gidiyor abi? Çünkü Moon Knight'tan tut Miss Marvel'a, oradan Shang-Chi ile Eternal'lara, hadi biraz da büyük atalım işin içine derken Marvel'ın bu aşamada ne yaptığı, daha doğrusu yapmaya çalıştığı henüz kendini göstermedi. Tamam, Loki dizisinde zaman çizelgesinin kontrolünü kaybettik ama yine de önceki saydığım yapımların nasıl ve ne şekilde birbirlerine bağlanacakları henüz belli değil. Yani belki bağlanmayabilirler bile diyebiliriz. Her neyse, Doktor'un ekstra sahnesinde ortaya çıkan istila muhabbetleri artık iyi huylu Kang'in kontrolünde olmayan bir zaman derken sonumuz aslında pek de iyiye gitmiyor, orası belli. Bir de üstüne Fantastic Dörtlü ile birlikte gelen Doktor Doom'u da gördük mü? Pastanın üstündeki çilek de yerini almış olacak. Ki bak, bu aşamadaki en kritik yapım Thor Love and Thunder gibi gözükse de aslında Ant-Man'in Quantumania filmi kilit nokta olup asıl kötümüz olan Kang'i karşımıza çıkartacak gibi de gözüküyor. Fakat şimdi Kang'i, Doom'u falan bir bırakalım. Çünkü artık bunlar fazlasıyla bilinen olaylar. Peki bu dostlarımız dışında Marvel hangi kötü karakterleri karşımıza çıkarabilir? Gelin şöyle detaylıca bir konuşalım. Ve ilk önce bir Apokalips'i konuşmak lazım. Çünkü bildiğiniz gibi Disney'in Fox'u satın almasıyla birlikte mutant dostlarımız da sonunda MCU'daki yerini ufak ufak da olsa almaya başladı. Ve Fox'un kötü karakterlerin başında gösterdiği bu dostumuzu Marvel sinematik evreninde de görmemiz hiç de şaşırtıcı olmaz. Ki yeni Moon Knight'ımız Oscar Isaac'in önceden canlandırmış olduğu bu karakteri kimin oynayabileceği dışında benim en çok merak ettiğim nokta dış görünüşünde nasıl bir değişikliğe gidip CGI'nin ne derecede olacağı yönünde. Çünkü Disney bu CGI muhabbetleriyle alakalı her geçen gün kötüye gitmeye devam ediyor. Her neyse, aynı Thanos gibi farklı bir renkte doğmuş olan bu dostumuz Thanos'un küçüklüğünde yaşadığı sıkıntılara benzer dertlerle uğraşmış biri. Ve yine Mısır'dan kopup gelen bu karakterin Fatih Kang'in Ramatut formuyla da sağlam bağları bulunmaktadır. Ve her ne kadar Apokalips çeşitli zaman dilimlerinde yok edilmiş olsa da kalıcı olarak öldürülemeyen bir karakter. Ve sıradaki dostumuz bir ara teorilerde ismini bolca duymuş olduğumuz Mephisto. Ve kendi cehennem boyutunun efendisi olan bu karakter er ya da geç karşımıza çıkacak. Çünkü hem Doktor'la hem Scarlet'in çocuklarıyla hem de yakın zamanda beyaz perdeye gelmesi beklenen Ghost Rider karakteriyle sağlam bir bağ bulunmaktadır. Ki Moon Knight'ta gördüğümüz herkesin kendi cenneti ve cehennemi muhabbetleri aslında Mephisto'nun boyutsal kavramı içinde çok güzel bir altyapı oluşturdu. Ve sıradaki kötü karakterimiz çizgi romanlar içerisinde hem yenilmezleri hem de galaksinin korucularını öldürmeyi başaran ancak beyaz perdede henüz adını dahi duymadığımız Korg var. Hazır buraya kadar gelmişken de abone olmayan izlenme sayımızdaki oranı alt üst edip bu tarz içeriklerin artması için bizi desteklemek istersen abone ol tuşuna ufacık bir dokunuş yapman yeterli. Haberin olsun. Evet, kendisi saf bir kötü olmasa da yine de kötülerin safında gözükmesi beklenen isimler arasında bulunuyor.
Ve güçlü olmayı kafasına takmış olan Korvac güç arayışındayken çok az kişinin görme şansına eriştiği bir gemi olan Galactus'unkine denk gelmiş. Ve hiç korkmadan gemiye çıkıp kozmik gücü içine çekerek tanrısal bir güce ulaşmayı başarmış. Ve sıkıntı şurada, bu dostumuzun dünyayı kendi kişisel ütopyasına çevirmek gibi değişik planları var. Yani felsefik Thanos'a benzer bir karakter diyebiliriz. Ve bu yolda karşısına çıkan yenilmezlerle galaksinin koruyucularını bir çırpıda harcayıvermiş. Ancak bu olaylardan sonra sevdiği kadın şoka girip ona sırt çevirince yaptığı hatayı anlayıp bütün kahramanları yeniden diriltmiş. İşte bu yüzden gücünün ne derecede olduğunu falan anlatmaya pek de gerek yok. Ve en sonunda da kendisini uyku moduna almış. Değişik. Her neyse, bir diğer görülebilecek olan kötü karakterimiz Onslaught. Evet, son videolarda iyilerin kötü, kötülerin iyi olduğu bir hikayeden bahsederken bu dostumuzun adını bolca andık ve MCU'nun 5. aşamasında karşımıza çıkması da bekleniyor. Ve son derece güçlü iki mutantın bilincinden ortaya çıkartılmış olan bu karakter, şimdi son derece güçlü deyip geçmeyelim. Burada bahsedilen kişiler Magneto ve Profesörümüz. Bu nasıl oldu derseniz de bir gün Magneto Wolverine'in bedeninden o ünlü iskeletini söküp çıkarmak üzereyken Profesör yeter artık diyerek Magneto'nun zihnine girip şalterleri kapatmış. Ve işte bir nevi bitkisel hayatta takılan Magneto'nun kötü anıları profesöre aktarılmış ve profesörün zihninin içerisinde ayrı bir varlık olarak büyümeye başlamış ve Onslaught olarak bilinen karaktere bürünmüş. Hem Magneto'nun hem de profesörün güçlerine sahip olan bu karakter mutantları katleden kim varsa içinden geçmiş. Faz 4'te mutantların gelmekte olduğunu hesaba katarsak eğer önümüzdeki aşamada Onslaught'ın karşımıza çıkması pek de zor değil. Ve son olarak Faz 5'te karşımıza çıkabilecek olan diğer bir kötü karakterimiz ise çoklu evren muhabbetlerinden ötürü Morlun olabilir. Ki kendisi aynı zamanda Örümcek Adam'ın en korkunç düşmanlarından birisi. Çünkü erkek, kadın, domuz fark etmeksizin ne çeşit Spidey varsa kafayı takmış durumda. Ve bir çeşit enerji vampiri olan Morlun çoklu evrenlerdeki bütün Spidey'leri bulup enerjilerini emerek onları yok etmeye çalışmaktadır. Hazır çoklu evren konuları açılmışken de Örümcek Adam'ın karşısına Sinister seviyesinde biri geleceğine böylesine korkutucu bir karakterin çıkması çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Önümüzdeki yapımlarda en çok görmek istediğiniz kötü karakter kim? Fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin. Ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.